Bedeviler ve kirli kültürleri. Her dönemde olduğu gibi Peygamberimiz döneminde de din ahlakının inceliklerini kavrayamayan, yüzeysel ve kaba düşünce yapısına sahip, imanı kalplerine yerleştirememiş insanlar vardı. Diğer bölümlerde de belirttiğimiz gibi basitlik dinini benimsemiş olan bu insanlardan bir kısmı bazı bedevilerdir. Şeytandan Allah'a sığınırım. Bedeviler inkar ve nifak bakımından daha şiddetlidir. Allah'ın elçisine indirdiği sınırları bilmemeye de onlar daha yatkın ve elverişlidir. Ayetiyle bildirildiği gibi bedeviler itaatsizliğe ve sınır tanımamaya daha eğilimliydiler. Peygamberimiz gibi mübarek bir insanı bizzat görmelerine, sohbetlerine katılmalarına, onun tebliğini almalarına, onun üstün ve seçkin ahlakına, her durumda asil, kaliteli ve modern tavırlarına şahit olmalarına rağmen bedevilerin çoğu kendilerini geliştirememiş, kaba ve basit bir çizgide kalmışlardır. Bu basitlik onların Allah'ın şanını gerektiği gibi takdir edememelerinden ve dine olan yanlış bakış açılarına, itaat anlayışlarından peygamberimize karşı olan saygılarına, oturup kalkmalarına, yemek yemelerine kadar tüm tavırlarında görülüyordu. Bedevilerden bazılarının ve bedevi ahlakı gösteren diğer insanların Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme karşı olan tavırlarının son derece cahilce olduğunu Allah Kur'an'da bildirmiştir. Bu insanların ince düşünceden, nezaketten, saygı ve sevgiden uzak bir yapı içinde oldukları için davranışları da Kur'an ahlakından son derece uzaktı. Allah, Peygamberimizin yakınında bulunabilen bu insanların basit tavırlarıyla ilgili olarak Kur'an'da şöyle buyurmaktadır. Şeytandan Allah'a sığınırım. Ey iman edenler! Rastgele peygamberin evlerine girmeyin. Bir başka iş için girmişseniz ille de yemek vaktini beklemeyin. Ama yemeğe çağrıldığınız zaman girin. Yemeği yiyince dağılın ve uzun söze dalmayın. Gerçekten bu peygambere eziyet vermekte. O da sizden utanmaktadır. Oysa Allah hakkı açıklamaktan utanmaz. Bu kişiler az önce de belirttiğimiz gibi pek çok şeyi akledemiyor, ince düşünemiyorlardı. Örneğin bir kısmı peygamberimize odaların ardından sesleniyor, onun sohbetlerinde seslerini yükseltiyor, sözde öne geçmeye çalışıyorlardı. Allah, şeytandan Allah'a sığınırım, şüphesiz hücrelerin ardından sana seslenenler de onların çoğu aklını kullanmıyor. Eğer gerçekten yanlarına çıkıncaya kadar sabretmiş olsalardı, herhalde bu kendileri için daha hayırlı olurdu. Ayetleriyle onların bu tavırlarını da uyarmıştı. Kaba bir düşünce yapısına sahip oldukları için Peygamberimizin üstün ahlakını, yüksek vicdanını, sabrını, hoşgörüsünü takdir edemiyor, adab ve saygıdan anlamıyorlardı. Allah'ın sevdiği ve seçtiği mübarek bir peygamberle aynı dönemde yaşamanın, onu görmenin, tanımanın ne büyük bir lütuf olduğunun şuurunda değillerdi. Allah peygamberimizin yanında söz keserek ve ses yükselterek konuşan bazı insanların tavrı üzerinde de ayet indirmiş ve bu insanların yaptıkları amellerin boşa çıkabileceğini bildirmiştir. Şeytandan Allah'a sığınırım.
Ey iman edenler! Allah'ın Resulü'nün huzurunda öne geçmeyin ve Allah'tan sakının. Şüphesiz Allah işitendir, bilendir. Ey iman edenler! Seslerinizi peygamberin sesi üzerinde yükseltmeyin ve birbirinize bağırdığınız gibi ona sözle bağırıp söylemeyin. Yoksa siz şuurunda değilken amelleriniz boşa gider. Dikkat edilirse bu ayetlerde iman edenlere hitap edilmektedir. Yani bu kişiler geçmişte peygamberimizin çevresinde yaşayan ve onun evinin içine kadar girebilen, sohbetlerine katılan insanlardır. Allah bu ayetlerde müminlerin içinde de din ahlakını tam anlamıyla yaşamayan ve kalbinde iman edenlere karşı gerçek bir sevgi ve saygı beslemeyen basit karakterli insanların bulunabileceğine işaret etmektedir. Basit insanların saygıdan uzak üslubunu salih müminlerde görmek ise kesinlikle mümkün değildir. Allah'tan korkan bir insanın konuşmalarında her zaman karşı tarafa rahatlık verecek bir üslup ve anlatım vardır. Allah'a karşı duyduğu korku kişinin samimiyetin ve tevazunun hakim olduğu bir tavır güzelliği içinde olmasını sağlar. Bu nedenle müminler son derece net ve düz ifadelerle konuşurlar. Düşündüklerini açıkça ifade eder, hiçbir zaman hissettiklerini söylemek için ima yolu kullanmazlar. Saygıya uygun olmayan, karşı tarafın kalbinde şüphe ve burukluk meydana getirebilecek hiçbir üslubun içinde olmazlar. Bu vicdanlı, akılcı ve güzel üslup sadece konuşmalarında değil, her türlü mantık örgüsü ve tavırlarında da kendini gösterir. Müminlerin gösterdikleri saygıda nasıl titiz oldukları, Allah'ın, şeytandan Allah'a sığınırım, şüphesiz Allah'ın Resulü'nün yanında seslerini alçak tutanlar, işte onlar Allah kalplerini takva için imtihan etmiştir. Onlar için bir mağfiret ve büyük bir ecir vardır. Ayetinde açıkça anlaşılmaktadır. Samimi Müslümanlar ne kadar kaliteli bir ruha sahip ve asil karakterliyseler, basitlik dinini benimsemiş insanlar da o kadar kaliteden ve asaletten uzaktırlar. Bu insanlar Müslümanlarla bir arada olsalar bile kendilerini değiştiremezler. Kendilerini geliştirme ya da yenileme ihtiyacı hissetmezler. Vicdanlarını örttükleri ve şeytanın yoluna uydukları için Müslümanların güzel ve ince davranışları ile kendi kaba ve yüzeysel ahlaklarını kıyaslama gereği hissetmezler. Kendi akıllarını beğenir, yaptıkları tüm basitlikleri doğal karşılarlar. Bu kişilerin içinde bulundukları durum balığın suda yüzüp de suyun dışında bir hayat şeklini bilmemesi gibidir. Oysa asr-ı saadet döneminde yaşamış olan basit karakterli insanların karşılarında örnek alabilecekleri Peygamber Efendimiz gibi saygın ve şerefli bir insan vardır. Allah'ın, şeytandan Allah'a sığınırım, andolsun sizin için Allah'ı ve ahiret gününü umanlar ve Allah'ı çokça zikredenler için Allah'ın Resulü'nde güzel bir örnek vardır. Ayetinde bildirildiği gibi Peygamberimiz her konuda tüm insanlar için en güzel örnektir. Mübarek Peygamberimiz kendi döneminde yaşayan insanlar için nasıl güzel bir örnekse kendisinden sonra kıyamete kadar yaşayacak olan tüm insanlar için de aynı şekilde örnektir.
Rabbimiz Kur'an ayetlerinde Peygamberimizin üstün ahlakını bizlere bildirmiştir. Ayrıca Peygamberimizin hadislerden ve sahabelerin onunla ilgili bize aktarılan açıklamalarından da onun yüksek ahlakını, kaliteli kişiliğini öğrenmek ve örnek almak mümkündür. Gerek geçmişte gerekse günümüzde basitlik dinini benimsemiş kişiler ise Allah'ın Kur'an'da tarif ettiği Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin hayatında en güzel örneği gördüğümüz asil, kaliteli ve modern Müslüman tavrını yaşayamazlar. Zayıf imanları, dar düşünce yapıları, düşük akılları ile Kur'an ahlakını yaşamlarına geçiremezler. İçinde bulundukları ruh halini ise gerek bakışları, gerek konuşmaları, gerekse eğlence, espri anlayışları, estetik ve güzellikten anlamayan yapıları, çirkin tavırları ile açığa vururlar. Diğer bölümlerde basitliğin kirli kültürünü benimsemiş insanların yaşamlarında basitliğin nasıl ortaya çıktığını anlatacağız.